Bakış açılarımız farkındalığımızdır. Hayatımızı bakış açılarımızla anlamlandırır ve değerli kılarız. İlim, fikir ve düşünce hayatına dair konulara ülkemizin akademik birikimiyle yeni bakış açıları getiren Farklı Bakış'ta buluşalım.
Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Adnan Bülent Baloğlu ve Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Soner Duman'ın katılımıyla Gençliğin İnanç Dünyası konusunun ele alınacağı Farklı Bakış, Pazartesi canlı yayınla saat 22'de Sami Bayrakçı'nın sunumuyla Diyanet TV'de.